Çok daha görülesi, eğer etrafında seni aşağı çeken adamlar varsa hayat enerjini dinç tutabileceğin süre maksimum 3 ay. İyi ihtimalle sen onları etkileyerek yaşama inandırabilirsin. Fakat genel olarak ortaya çıkan şey onların seni aşağı çektiği. Ben hayatım boyunca hiç çekinmedim sana rağmen, abime rağmen.
Sana rağmen derken
Kardeşim sen de bir dönem çok <clears throat> gerçekçi ve depresifsin. İnsan hayalle hayatta kalır abi, ben inanmıyorum.
gerçekçi olmak kötü bir şey mi? Evet.
Şu adamı yarsan dessen içinden çıkacak hayal var ya, muhtemelen senin gözünde hadi canım sen de dir.
Ben bunu şey nerede değiştirdim biliyor musun?
Değiştin ama işte.
Halil Cibran okuduğum zaman değişti.
Sen çok depresif ve gerçekçiydin.
Halil Cibran diyor ki bir insanın en büyük yalanı ben gerçekçiyim demesidir. Çünkü gerçek dayanılmaz bir şeydir.
Korkunç bir şey abi.